Benimle dans eder misin Neslihan?
Hı? Evet.
Müsaadenle birader bey.
Utanmıyor musun böyle sokak kadınları gibi oynamaya?
Manyak mısın sen, git başımdan!
Eve dönüşte gösteririm sana.
Gel sen benimle birader bey, bak ne güzel eğleneceğiz.
Bıraksana! Allah'ım yarabbim! Bırak!
Bu delikanlı sizinle dans etmek istiyor küçük hanım, hadi.
Ben mi? Aa! Aa!
Senin şu kardeşinden çektiğim canıma tak dedirtti vallahi.
Boşuna heveslenme, ben üniversiteye gidip okuyacağım. Merhaba Tuğrul.
Ah, merhaba Leyla, nasılsın?
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Peki. Bir dakika Perihan.
Israr etme dedim, beni kararımdan caydıramazsın.
Dur hemen kestirip atma, bir çare bulur her iki işi birden yaparız.
Okumaktan hiçbir şekilde vazgeçemem.
Ben de senden vazgeçemem. Aa, göz kapağında bir şey var.
Ne var?
Kapa gözlerini bir bakayım.
Al şunu iç, hem ağlama artık yeter. Ağlanacak bir şey yok ortada.
Beni bıraktı gitti. Başka bir kızla konuşmaya başladı. Yapılır mı bu?
Bunda bir şey yok ki Perihan. Sonra onun gelmesini bekleseydin izah ederdi sana. Bal gibi geri kafalılık yapmışsın sen.
Yok canım. Hem başka kızlarla konuşup gülüştüğünü göreyim, hem de oturup bekleyeyim.
Ah, nedir bu evdekilerden çektiğim? Hiçbirine güvenmeye gelmez. Zaten dün geceki hallerinden anlamıştım, niyetleri bozuktu onların.
Anne, neler söylüyorsun, ayıp!
Sen lafa karışma! Anlamazsın, yaşın küçük daha.
Niye anlamayacağım? Pekala anlıyorum işte.
Sus diyorum! Söyledim size. Geldiklerinde niyetlerinin kötü olduğunu anladım. Perihan'a iftira ettiler, bana dil uzattılar. Sonra da Tuğrul'u teyzelerinin kızıyla nişanlayacaklarını söylediler.
Dün akşamki şıllık oydu herhalde.
Ağlama yavrum, ağlama! Konu komşu duyarsa rezil oluruz. Aa, sizin ne işiniz var burada?
Anne, Fatma Hanım dedi ki, paramız olmadığı için düğün yapamıyormuşuz. Ayşe Hanım teyze de dedi ki, Perihan ablam çirkinmiş, onun için damat tarafı vazgeçmiş.
Konu komşudan laf taşımaya utanmıyor musunuz siz? Hadi bakayım yatağınıza! Üzme kendini Perihan, söyleyecekleri bir şey varsa bana sorsunlar bakayım. Sıkılmadan kapıları dinliyorsunuz ha, yazıklar olsun size! Ayşe Hanım! Ayşe Hanım, ho!
Ne var Necmiye Hanım?
Sen benim kızım için ne demişsin?
Ne demişim? Allah canımı alsın ki bir şey demedim ayol!
Fatma Hanım! Fatma Hanım, ho!
Buyur Necmiye Hanım, hayrola?
Sen kızım hakkında neler söylemişsin?
Vallahi billahi ben kimse hakkında bir şey söylemedim. Hiç ben dedikodu yapar mıyım kardeş?
Öyleyse kulağınızda bulunsun! Kızım için laf söyleyen olursa dilini koparırım alimallah!
Sakin ol Necmiye.
Şerrinden Allah korusun! Kızının kısmeti kararmışsa suç bizde mi kardeş?
Yeter artık, çok sigara içtin.
Ne yapacağımı şaşırdım.
Bir bu dedikoducular eksikti başımızda.
Dedikoducular vız geliyor bana. Ama Perihan için üzülüyorum. Bütün dünyası yıkılacak.
Bence bu işi sen oğlanın babasıyla halledersin, git konuş onunla.
Evet, konuşmam lazım. O gün hep nişandan şikayet ettiler. Yok kimseleri çağırmamışlar, yok eş dost gücenmişmiş. Hı. Gidip diyeceğim ki... Düğünü şahane yapalım diyeceğim. Yemekli yapalım diyeceğim. Yemeğin parasını ben vereceğim diyeceğim.
Yarın da gidip mobilyaları alayım bari.
Hay sen çok yaşa Hüsnücüğüm, Perihan'ı mahzun etmeyeceğini biliyordum.
Tabii, tabii. Kızımızın onuru bizim şanımız, şerefimizdir.
Hayrola Hüsnü Bey, kara kara ne düşünüyorsun?
Dertsiz başımız dertlere girdi. Şu düğünü hayırlısıyla bir atlatsaydık.
Allah büyüktür, hepsi olur. Meraklanma sen. Al sana 40.000 lira, sayıp kaydını yapıver. Ne o, bir şeyin mi var Hüsnü Bey? Hadi, sayıver paraları.
Sen saydınsa mesele yok.
Hadi yavrum, al köpeğini de dışarıda oyna.
Perihan'dan ayrılabilmeme imkan yok. Kimse evlenmemize engel olamaz. Perihansız yaşayamam ben artık.
Zavallı kızım! O günden beri yorgan döşek yatıyor, gözüne uyku girmedi.
Nerede?
Odasına kapandı, ne yiyor ne içiyor. Sararıp soldu yavrucuğum.
Ne olur müsaade edin göreyim onu.
Tabii, ama burada olduğunu söyleyeyim önce. Perihan, Tuğrul geldi, içeride.
Ah, özür dileyip hata ettiğimi söyleyeceğim ona.
Aman sakın ha!
Neden anne?
Önce ağırdan al biraz, burnu sürtsün sırası gelmişken.
Merhaba. Dargınlığının sebebini öğrenebilir miyim? Neden cevap vermiyorsun? Beni niye bırakıp gittin o akşam?
Sıkıldım. Havası hoşuma gitmedi de.
Ya, öyle mi? O halde bana müsaade.
Ah, nereye?
Gidiyorum.
Niye geldin, niye gidiyorsun?
Buranın havası pek hoşuma gitmedi de.
Aşk olsun Tuğrul.
Beni neden soğuk karşıladın?
Şımarma diye.
Şımarmam, merak etme. Şimdi söyle bakalım, beni niye bırakıp gittin?
Başka bir kız için beni yalnız bıraktın. Ne yapabilirdim?
Fakülteden arkadaşımdı. Sana tanıştırmak için getirdim. Bir de baktım yerinde yeller esiyor.
Olsun. Gene de gitmemeliydin. Beni yalnız bırakman doğru değildi.
Kıskançlık desene.
Tabii, İnsan kıskanır.
Bir daha hiçbir kıza yan gözle bile bakmayacağım.
Anne, anne yetiş!
Sus Erol, bağırma! Ne işin var senin burada?
Bak, sana bunu veriyorum yavrum. Oynarsın. Ama sakın kimseye bir şey söyleme.
Gözün aydın, Tuğrul burada, barıştılar. Perihan'dan katiyen vazgeçmeyeceğini söylüyor. Ha, orada değil! Perihan'ın odasında.
Nasıl? Perihan'ın odasında mı?
Evet.
Bu evde misafir ağırlayacak başka oda yok mu?
Baba! Baba, Tuğrul abi Perihan ablamı öptü.
Buyurun. Çocuktan al haberi. Yaptığını beğendin mi? Hemen çıkıp gitsin bu evden.
Ne olur yapma!
Erol'un söyledikleri doğru mu?
Ne söyledi ki? Bakın, anlatayım.
İstemez. Anlatma bir şey. Babanla konuştuk. Şunun şurasında düğüne az bir zaman kaldı. Az bir şey daha dişinizi sıksanız olmaz mıydı yani?
Kusurumuzu bağışlayın efendim.
Babacığım, vallahi ben gördüm, ablamı öpüyordu.
Utanmıyorsun değil mi? Sana hediye de verdi.
Ben müsaadenizi rica edeceğim efendim.
Peki oğlum, güle güle.
Oh, Sedat!
Aa, maşallah işler ilerlemiş bakıyorum.
Aşk olsun, pişmiş aşa su katmanın sırası mıydı? Tam razı ediyordum.
Razı olmaya bir kere niyetlendi mi gerisi gelir, korkma.
Annem.